Biz İslam'ı gelenekten, görenekten, hamasetten, atalar, dedeler kültünden, hurafelerden, mistik telakkilerden, menkıbelerden, cemaatçilik, tarikatçılık, hizipçilik anlayışlarından, rüya tabiri, şifalı bilgiler, ilmihal, siyer, megazi kitaplarından, birer modern ideoloji niteliğiyle karşımızda duran İslami hareketlerin temel esprilerini ve ilkelerini ihtiva eden yayınlardan, romanlardan, hikayelerden, şiirlerden, gazete köşelerinden, dergi sayfalarından, edebiyat tarihimizin malı olmuş dini, tasavvufi edebi eserlerden vesaire vesaire daha da pek çok sayılabilir diyorsunuz, okuyoruz. Ancak eğri oturup doğru konuşalım. Esaslı bir şekilde Kur'an'dan okumuyoruz. Evet, biz İslam'ı başka her kaynaktan, her yerden bol bol okuyoruz ama Kur'an'dan okumuyoruz. Hocam bu çok derin bir sancıdır yani.
<laughs> Evet.
Çok derin bir sancının ürünü olmalı bu yazı.
Ya,
Ümmeti Muhammed'in şu durumunu özetler gibi.
yani ben bunu yazarken biliyor musunuz? Yani
Şu satırlarınızı bize yorumlarsınız hocam. Ne diyorsunuz?
şimdi şöyle, ben 10 parmak yazmayı çok seviyorum. Gözümü kapatıp böyle yazıyorum. F klavyeyle. Bu cümleyi var ya, bir defasında çıkarttım. Yani hiç üzerinde çalışılmış bir şey değildir. O kadar böyle yani selikadan akıp gelen bir şey, bir ırmağın aktığı bir suyun bir kesiti. Hiç zorlanmadım onu. Çünkü neden? Bir vaka. Sadece bana işte o sıralama düştü. Yani işte gazete küpürleri, ondan <laughs> sonra modern ideoloji haline gelmiş cemaatlerin esprileri, öyle değil mi şimdi espri adam diyor ki işte filanca cemaatten olanlar, tarikattan olanlar doğrudan cennete gidecekler. İşte bilmem ne, Halidiye kolundan olanlar. Buyurun sana bir din. Öbürü diyor ki efendim işte Risale-i Nurlar insanı işte cennete doğrudan gönderir. Öbürü bilmem ne diyor. Öbürü başka. Açıyorsun gazete küpürlerinde din sayfalarına bakıyorsun. Orada bir hikaye, bir roman. Kardeşim her yerden okuyorsunuz. Güya İslam'ı aslında. İslam demek tabii ona çok büyük bir şey olur. Cinayet olur yani o İslam'a İslam demek. Ama Kur'an-ı Kerim'e gelince arkadaşlar, Kur'an bir suçlu kitabı gibi, haşa. Cezalandırılmış bir kitap gibi. Öyle dursun orada. Adam korkuyor Kur'an'ı okumak. Kur'an'la din ilişkisini kurmak. Mesela söylediğin zaman ya Kur'an ayeti. Abi siz hadisi red mi ediyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kurban oldum Allah'ım. Bu adamlara hiç mi akıl vermedin sen ya?
Yahut da kötü niyet, iyi niyet vermedin. Aklı geçtim ben. Ya hiçbir vicdan vermedin sen bu adama. Ya kim şimdi hadise dil uzattı? Hani dil uzatanlar var.
İşte bu algı operasyonu hocam. Yani aman Kur'an diyenleri hadis inkarcısı diye yaftalayın diye milletin şuur altına işlenmiş.
Ha.
Kim Kur'an diyecek olsa demek ki hadise bu adamın zıtlığı var.
Sen düşman mısın diyor bana hadise. Yok abi ben hiçbir şey değil. Ben Karl Marx'ın Das Kapital'ine de düşman değilim ben. Ya ne demek ben hayatımı veya sen aklı başında bir Müslüman hayatını karşıtlıklar üzerine kurmaz. Ben şuna karşıyım, ben şimdi karşı olacağım şeyleri saysam ömrümün sonuna kadar belki de bunu saymam gerekecek. Niye ben karşıtlıklarla kendimi şey yapayım? Hayır abi ben hadise de karşı değilim. Efendim tarihe de karşı değilim. Marksizme de karşı değilim. Hiçbir şeye. Benim dediğim şey şu. Ya arkadaş Allah dinini tamamlamış mı? Bitti.
Evet.
Peki eksik mi bırakmış? Hayır. Elimize bizim ölçüyü vermiş. Eksiksiz, noksansız, mahfuz bir şey. Ben diyorum ki işte halis din bu. Dini Allah'a şey yapın, tahsis edin diyor ya.
Evet, Allah'a halis kılın, özgürleyin diyor.
Ne demek abi Allah'a has kılmak? Dini Allah'a has kılmak ne demek? Pratiği nedir bunun? Soruyorum ben. Ne demek dini Allah'a has kılmak? Allah nerede ben? Allah'ın kitabına uydurun dininizi diyor.
Hocam nasıl ki bir süt, halis süttür deriz. Kimyasıyla oynanmamış ve içine bir şey karıştırılmamış, bir şey eklenmemiş ve çıkarılmamış.
Ha, tamam, tamam. Saf, arı, duru tabii.
Allah'ın dini de Allah'ın indirdiği şekilde muhafaza edin ve tatbik edin. Müdahalelerde bulunmayın.
Evet.
Sağına soluna altına üstüne kitaplar, kurtarıcılar yerleştirmeyin.
Şey. Öbürleri nedir? Hadis olabilir, tarih olabilir. Efendim bir risale bulursun, bir bilmem ne yaparsın, yazılmış bir belge bulursun. Bütün bu belgeler bizim kültür tarihimizin kaynaklarıdır. Bakın kültür tarihimizin kaynaklarıdır. Ama din, dinimizin kaynağı tek. Çünkü din kültür değil. Hadis, tarih, fıkıh, kelam, tefsir, efendim her şey insan eliyle üretilmiş, insanın müdahalesi ile çizilmiş haritası, portresi çizilmiş şeylere biz kültür diyoruz. Yani bazı kendini bilmezler yahut da hiç bilmezler. İslam'ı anlatırken İslam kültürü, hadi biraz daha feylesoflar var ya bazı böyle gazete köşelerinde atıp tutan nevzuhur filozoflar, böyle büyük laflar edenler. Efendim 1000 yıllık medeniyetimiz, tarih yazıyoruz falan. Yani ne büyük laflar ya. Tarih yazıyormuşuz biz. Yazmamışız. Yazmamız engellenmiş. Ne demek tarih yazmak abi? Ben merak ediyorum. Ne demek tarih yapmak pardon. Yazmak. Tarih yapamıyoruz efendim. Allah Allah ne biçim laf etti ya. Şimdi bu arkadaşlar işte Kur'an deyince beni bağışlayın kuduran taifeden.
Ne demek? Sünni omurga bilmem ne falan filan. Allah'ım yarabbim. Rahatsız oluyor Kur'an, bu insanları perişan ediyor. Peki siz Kur'ansız nasıl anlayacaksınız? Ha, medeniyet diyorsunuz. Tamam, bir İslami medeniyet var. Hadi ona İslam medeniyeti de diyelim. İçinde İslam'dan da bir şeyler var ama İnsanoğlunun tarihinin getirdiği putperestlikten tutun, Zerdüştlükten çıkın, Hristiyanlıktan bilmem neden bir sürü şeyler var. Halita bu, karışım. Bu karışımla saf, arı, duru, Allah'ın kitabını aynı kategoriye koymak inanılmaz bir adaletsizliktir, bir zulümdür bu. Allah'a zulümdür ya. İslam'a zulüm, insanlığa zulüm, tarihe zulüm, zamana, mekana zulümdür bu. Ya Allah'ın kitabı burada duruyor, burada saf, katışıksız. Huden lil muttakin diyor. Hidayet rehberi. Sen kalkıp diyorsun ki biz bununla yaşarsak şu İslam'ın tam yaşayabilir miyiz? Neresini yaşayamazsın abi? Namazı kılabilir miyiz? Zekatı verebilir miyiz?
İnceledin mi? İçinden tahlil ettin mi?
Abi sen acaba zekatı inceledin mi? Zekatla, mesela zekatla infak ve sadakanın ayrı ayrı şeyler olduğunu kim sana söyledi de geliyorsun diyorsun ki zekatın nisabı Kur'an'da yok diye.
Tarihsel boyutuna baktın mı sen onun?
Zekatın nisabı nasıl Kur'an'da yok?
Zaten hocam bu insanların vermiş oldukları 3-5 tane örnek vardır.
He.
Yani maksadınız ne kardeşim? Yani Kur'an-ı Kerim'i mahkum edelim.
Ha, eksik.
Bundan din olmaz mı diyelim. Yani Kur'an-ı Kerim böyle vitrin süsü, düğünlerde, cenazelerde aklımıza gelen, onun haricinde böyle evin ön üst köşesine asıyorsun. Bir de hocam şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Evet.
Şimdi bir evde Kur'an-ı Kerim'i astınız köşeye. O evdeki torunlar, çocuklar öyle göre göre şahsen benim zihnimde öyle oluşuyordu. Kur'an dendiği zaman kafam yukarı kaldırıyordu. Benden uzakta.
Hı hı.
Benim şah damarımdan daha yakın olan
Bir de üfleyip üfleyip hayattan gönderiyoruz ya. Üflüyorsun, gönderiyorsun mezarlara.
hocam bu şuna benziyor. Bakın bugün malumunuz Hristiyanlık İsa'yı Allah'ın sağ tarafına oturttu. Yeryüzünde İsa'nın yapacağı bir şey kalmadı. Tanrı zaten onu taklit de edemeyiz. Onun arasını piramidik bir sistem doldurup, papazlar, kardinaller doldurup işte her birisi aslında farklı bir din olan farklı farklı mezhepler, şunlar bunlar ortaya çıkıyor.
Tabii tabii. Tabii. İlahlaşma. Tabii. Şimdi bakın Allah Teala İsa şeklinde tecelli etti.
Sonra her grup kendi kurtarıcısını ve kitabını icat ediyor.
İsa kilise şeklinde tecelli etti. Kilise papazlar şeklinde tecelli etti. Dolayısıyla Allah papazlar şeklinde tecelli etti. Allah'ın işi gücü yok. İsa zaten yok ortada. Şimdi kilise zaten taş duvar. Onun yerine kim var abi? Papalar, rahipler, ruhbanlar var. Bunlar işte Allah'ın şeyi. Bizde de öyle değil mi? Adam ete kemiğe büründü, Allah diye göründü.
Veyahut da biraz önce şeyde gösterdin.
Maalesef.
Allah'tan daha çok itaat ve sevme olmazsa şeyhine ona mürit denmez. Ne oluyor bu? İşte ruhbanlık bu.
İşte hocam bunların tamamı İslam'ı Kur'an'dan okumamanın ürünüdür.
Evet, tabii.
Bu açıdan hocam bu kitabınızın başlığı son derece önemli.